Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. yirmi yedi Şubat Başak Burcu'nda dolunayımız var dedik. Şimdi sırada Aslan Burçları var. Bakalım sevgili aslanlar sizleri neler bekliyor bu dolunayda? Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, ay burcu aslan olanlar, bir şeylere mola verilmiş, aşk ve esenlik isteniyor. Bir şeylerin yolunu gözlüyorsunuz adeta, kazançlar var, olumluya giden bekleyişiniz görünüyor. E, ihtiyatlı bir yatırım olabilir, bir ödül, e, para bekliyorsunuz. Maddi anlamda güzel bir gelişme olacak. Emek harcadığınız konularda e, uzun vadeli hedefleriniz olabilir. Gelecek vadeden bir projeniz var. Birazcık sabır, güzel gelişmeler önünüzde. E, devlet kapısında işi olan aslanlar, e, devletle ilgili alınan karar görünüyor. E, gecikmeli de olsa güzel bir karar, bir güzel gelişme olacak. Kararlılık, e, bazı konularda kararlı olacaksınız. Zekanız ile hareket edeceksiniz. E, devlet kapısında işiniz olabilir. E, bakıyorum ayrılık olmuş, bir şeylerden uzaklaşılmış, bir e, yolculuk görünüyor. Acılı kopuş, hevesiniz kaçmış, karar değiştirmişsiniz. Yeni için eskiyi terk etme, uzaklaşma görünüyor. Ee, biraz ilişkide fedakarlık yapan tarafsınız galiba. Ee, içe dönüş, sessizlik olmuş. Biraz meditasyon yapın. Kendinizi dibe indirmeyin. Ee, kıskanılıyorsunuz. Zafer görüyorum, haberler görüyorum. Peş peşe ardı sıra gelecek haberleriniz var. Artık top sizde. Ee, siz ne isterseniz o olacak. Zihninizi açın, odaklanın, soğukluk yapmayın. Karar vermekte zorlanıyorsunuz ama karar vermek zorunda kalacaksınız bu dönemde. Yeni bir manevi adım görüyorum. Ee, karar, yenilik, hüzünlü terk ediş olmuş ama değişim görünüyor. Ee, bir şeylerden uzaklaşılmış. Sıkıntılı dönemi artık geride bırakacağınız farklı bir çevreye giriş olabilir. Yeni bir başlangıç, yeni bir bakış açısı görünüyor sevgili aslanlar. Artık şimdi değişim zamanı, tercih yapıyorsunuz. İkilem arasında kalabilirsiniz. İş, aşk, ne ile ilgili artık karar vereceksiniz. E, ticaret yapıyorsanız ticaret konusunda da kararsızlık çekebilirsiniz. İkilemde kalmayın. Kısır bir döngü görüyorum. Oradan oraya yoruldunuz adeta. Dengelenme zamanı. E, bazı şeylere vaktiniz de yetmiyor olabilir. Karar verme sonrası tamamlanma yaşayaraktan ilahi adalet yerini bulacak ve durum değişimi görünüyor. Sonuca ulaşacaksınız inşallah. E, fiziksel sağlığınıza dikkat edin. E, bununla ilgili de bir uzmana danışabilirsiniz.
Rahatsızlığı olanlarda iyileşme görünüyor. Ee, evlilik teklifi olabilir. Hayallerinizin insanı ile de karşılaşabilirsiniz. Duygusal güzel vakitler geçirebilirsiniz. Bir haber kapınızda, küs olanlar için barış olabilir bu ayrıca. Hareketli dönem sizleri bekliyor. Lütfen bu döneme ayak uydurun. Biraz mücadele etmeniz gerekiyor. Ee, ya da sizi büyüleyici bir kişi olarak görünüyorsunuz ya da sizi büyüleyen bir kişi hayatınıza girdi, giriyor. Ee, bir sürpriz kapınızda. Romantizm görünüyor ama yenmek yenilmek arasında kalmışsınız. Lütfen soğukluk yapmayın. Kavga olmuş gibi ayakta zor duruyorsunuz. İnşallah dengeli karar vererekten eşitlik, güzel gelişmeler olacak. Olumlu maddi gelişme görünüyor. Artık kendinizi sıkmayın. Bir şeylerin üstünü örtüp kapatıp canlanıyorsunuz, yenileniyorsunuz adeta. Ailecek maddi menfaat konusu, iş için yer değiştirme olabilir bazı aslanlar için. E, hakkınız olan size gelecek. E, parasal amaca ulaşma görüyorum. Başarı, keyfiniz yerine gelecek adeta. Yani bir şeylerde çok tasalandınız, üzüldünüz, sıkıldınız belki. Bazılarınızın miras konusu olabilir. Güvence istiyordunuz. Evet, güvence olacak. Zenginlik, bolluk, huzur, esenlik İnşallah Rabbim hayırlısını versin. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim bakalım. Sadece geçmiş konuları tekrar tekrar gündeme taşımayın. Kararlarınızı iyi düşünün ve tedbirli olun. Ee, gizli bir konu var sizi yoran. Evet, o da bu dönemde ortaya çıkacak. Endişeden uzak durun. E, hedefinize ulaşmanıza az bir zaman kalmış. Hakkınızda hayırlısı olsun bakalım. Bazı aslanlarımız için de haneden hamilelik haberi olabilir. E, sağlıklı, sıhhatli olsun İnşallah. Doktor e, kontrollerinizi ihmal etmeyin lütfen. Dikkatli olalım bu dönemde de. Güzel bir dolunay haftası olsun inşallah sizler için de. Görüşmek üzere diyeyim. Ee, nasıl diyelim? Hep olumlu da kalın. Kendinizi dibe çekmeyin. Çünkü hani biraz stres yapılıyor bazı konularda. Genelde herhalde maddiyat konusunda, kimisi aşk konusunda ama inşallah bir şeyler böyle yoluna girecek. Sadece isteyin, odaklanın ve geçmişte vedalaşın sevgili aslanlar. Güzel bir dolunay haftası olsun bakalım. Mutlu kalın, hoşça kalın ve daima olumlu da kalın.